Hold up.
Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Yüksel, Yükseller Aksaray Birlik Turizm'in sahibiyim.
Sektöre kaç yılında başladınız?
Ben Mavini'ye getirildiğimde 7 yaşındaydım. Cumartesi pazar çalışmak zorundaydım. Babamın arabaları, minibüsleri vardı. Köy hattına çalışıyorduk o zamanlar işte. Hem okula gidiyordum hem de harçlığımı çıkartmak için mavinlik yapıyordum. Ondan sonra ben de bu iş bir hastalık oldu. Merak uyandırdı. Açıkça söyleyeyim, hoşuma gitti. Bu mesleği de yapacak bir insan olduğu için ben de bu mesleği sevdim ve seviyorum. Yapıyorum halen. 27 sene oldu. 15 sene mavinlik yaptım. Yaklaşık 12 yıldır turizm sektöründe bayağı yol kat ettim. Şu anda aşağı yukarı 15 tane otobüsüm, 20 tane, 25 tane minibüsüm var. Servis işi yapıyorum Aksaray'da. Bu meslekte Aksaray Birlik Turizm olarak firmam 14 senedir faaliyette. Minibüs şirketim vardı, Yüksel Turizm iflas etti.
Her şey olabiliyor tabii ki meslekte.
He, insanın başına her şey geliyor ama Allah yürü ya kulum dedi miydi kimse önüne geçemez. Bugüne bugün Aksaray'ın bir numarası sayılırım yani. Hem TÜRSAB belgem var, D2 belgem var. Gezi işleri yapıyorum, tur organizasyon yapıyorum.
Peki muavinlik yaptım dediniz. Muavinlikten sonra kendi şirketinizi kurmak veya kendinize otobüs almayı hedefi ne zaman koydunuz?
Zaten çocukken babamgilin bir iki tane vardı. 8-10 tane minibüsümüz vardı. Aslında biz Bornu hattında çalışıyorduk. Ben mavinliğim o zamanlar başladı. O zaman da bir iki otobüsümüz vardı. Ondan sonra 3-4 oldu. İşte ondan sonra biz okulu bıraktık. Maviniye tam anlamıyla başladık. Yaklaşık 15 sene böyle mavinlik yaptım. Ama beni kimse zorlamadı. Ben kendi isteğimle yaptım yani. Seviyordum çünkü. Direksiyona çok genç yaşta bindim. Ehliyetsiz 10 sene araba kullandım sayılır yani. Çok cezalar yedim yani. Kanatlı bir otobüs parası yemişimdir.
Ama mesleğin tam içinden geldiğiniz için bugün mesleğin içindeki sorunlar, sıkıntıları, her şeyi görerek yani bugün meslekte ne gibi sıkıntılar var veyahut da bu işe yeni başlayacak olanlara ne gibi öneriler sunarsınız?
Evet. Şimdi ben 1991 yılından beri çıkan otobüslerden belli aşık oldum ama hepsini sayabilirim. Hepsini biliyorum. Muavin nasıl yaşar, hangi psikolojiyle yolcuyla muhatap olur. Şoförün direksiyona oturmasından bilirim. Yaşım genç ama bunları ben çok erken yaşta gördüm. Ustalarım vardı çok kıymetli, çoğu rahmetli oldu.
Allah rahmet eylesin. Peki sektöre ilk girmeye karar verdiniz. Araç aldığınızda ilk araç yatırımınız ne oldu?
Mercedes oldu.
Zaten filoda çoğunlukta da Mercedes var.
Mercedes var, ben
Mercedes araçları hakkındaki düşünceleriniz nedir?
yıldızla rütbe sorulmaz ya. Kimse yani bu piyasada çalışanların hepsi bilir yani yıldız ya.
Yıldız. Peki şimdi yeni Tourismo'lar mesela çıktı.
Evet.
İncelediniz mi?
Baktım, gezdim, gördüm.
Baktınız mı?
Hatta sene içinde 19 yılına hazırlık yapıyorum. Arabalardan bir değişiklik yapacağım. 3-4 tane almayı düşünüyorum. İyi güzel arabalar yani yakışmış.
Yakışmış. Peki yeni Tourismo çıkarttılar. Şimdi de Kasım ayında Travego 16'yı çıkartmayı düşünüyorlar. 2+1 çıkacak.
Aslında onu da bekliyorum. 2+1 olduğu için bir de boyunun kısa olduğunu falan söyler. Şimdi piyasada duyduğumuz laflar var.
Biraz daha alçak olacağı söyleniyor.
Evet, o da çok yakışıklı olacağını düşünüyorum. Yani Allah izniyle bir tane siyah düşünüyorum yani.
Siyah.
Evet. <laughs>
<laughs> Hayırlısıysa olur inşallah. Zaten şu an piyasadaki herkes de onu bekliyor.
Evet.
Peki bu İstanbul Otogarı'ndayız. Biraz önce de konuşuyorduk sizinle. İstanbul Otogarı'nın artıları eksileri nelerdir?
Vallahi İstanbul otogarı tam anlamıyla bir rezillik. Park sorunu var. Buraya şoför arkadaş 15 saat, kimisi 20 saat yoldan geliyor ama bir arabayı park edip rahat rahat arabasını temizleyip hazırlığını yapamıyor yani. Biz sabahtan beri arabanın bakımıydı, şuydu buydu. Akşam 5 oldu yatacağız, akşam 9'da yola çıkacağız.
İstirahat edecek vakit kalmıyor bir daha.
Evet, yani bir de park sorunu olduğu için yeri geliyor 1-2 saat uğraşıyoruz yani.
Giriş çıkışlarda da manevra yapışlarda hele bu asker geçirmeler veyahut da işte tatil zamanlarında çok sıkıntılar yaşanıyor.
Aynen aynen yani şimdi asker zamanı herkes normal karşılıyor ama kimi önüne atlıyor, kimi arkadaşlarını alıyor, sallıyor, arabaya atıyor, tokatlıyor, yumruklaşıyor. Vallahi bilmiyorum, onlar da sakıncalı yani. <laughs>
Peki şimdi dediniz ki bu yıl içerisinde hani bir 3 tane falan araç 2019 için düşünüyorsunuz.
4.
4 araç.
4.
Bunu 2019 yılının başlarında mı yapacaksınız yoksa 2019'un yaz sezonuna doğru mu?
Bak 2018'in sonunda, 2019'a girişte Allah izin verirse işte siyah arabanın çıkmasını bekliyorum.
2018.
Fuarda zaten ben 2016 model bir araba aldım, mavi fuar arabası. Ondan sonra 2017 aldım iki tane. Yatırımlar yaptık yani. İnşallah bekliyoruz. Yani ben Travego'dan ümitliyim yani. Hevesim de var. İnşallah siyahını da düşünüyorum.
İnşallah hayırlısıyla olur.
Evet.
Peki son olarak bu sektörle ilgili ne söylemek istersiniz veya firmanız hakkında?
Vallahi şu andaki en büyük problemimiz bizim 3. köprü.
Çünkü
Biz önceden ikinci köprüden gidip geliyorduk. 70 lira ödüyorduk. Şimdi 150 lira ödüyoruz.
artı zaman kaybı.
Artı zaman kaybı var. Ben 11 saatte geliyordum. 13 saatte geliyorum şu anda. Yolda usanıyor. Hem yakıt hem köprü parası. Bana 500 milyon lira maliyeti var şu anda.
Bir İstanbul Aksaray arası.
Evet. Oradan geçmesen ikinci köprüden geçeyim 800 milyon 800 milyon ceza ödüyor devletimiz sağ olsun. Yazacak tabii, yasakla yazacak ama herkesin yolunu kısaltırken bizimki uzuyor.
Ve sizden daha iyi hizmet isteniyor ondan sonra.
Yani İstanbul'a da gelmeyen memleket yok zaten.
Yapacak.
İnsan bir gün Irak'tan çıkıyor İstanbul'a geliyor yani. 81 tane vilayet varsa düşünün artık.
Firmanız toplam kaç tane Aksaray'dan şehre hizmet vermekte?
Şu anda ben 12 yere gidiyorum. Şehir olarak da İç Anadolu bölgesinin her tarafa hükmediyorum. İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e, Antalya'ya var, Kayseri'ye, Konya'ya var. Ayrıyeten servis ağım var, servis çekiyorum fabrikalardan. D2 belgem var, TÜRSAB belgem var. Aksaray Belediyesi'nin ihalesini aldım.
Aksaray'dan Mercedes kamyon fabrikasından servis çekiyor musunuz?
Yok, çekmiyorum. Oraya 16 sene önce babam çekiyordu.
Hı.
Yalnız şu anda o zaman bir...
Mercedes'le bağlantınız <laughs> nereden geldiği belli oluyor desek.
Yani biz oranın çok ekmeğini yedik. Öyle yani.
İyi. Peki yeni yatırımlardan sonra başka şehirler mesela Karadeniz taraflarına falan böyle servis açma gibi düşünceniz var mı?
Yok, benim Aksaray'dan İzmir'e devamlı arabam gidiyor. Ama alternatif olarak Kırşehir'e uzatmayı düşünüyorum. Kırşehir'den, çünkü Kırşehir bana 140 kilometre mesela. Daha avantajlı olacağını, bir de açılmanın, büyümek lazım.
Büyümek demek bazı sorunlar demek.
Evet, aynen.
Röportajınız için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim efendim bizi düşündüğünüz için.
Kazasız belasız iyi yolculuklar sizlere.
Siz olmasanız zaten hiç bizim halimizi soran yok.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Allah razı olsun.
Hold up.